Abla, biraz daha bekleseydik.
Tekrar gidip konuşacağım, karakolla bekleyemem.
Ya babam gidecek zaten, ondan haber gelir.
Duramam Dönüş, elim kolum bağlı, delireceğim. Kartal, ben de karakola gidiyordum.
Al oku. Arkandan dönen dolapları öğren. Boşanma davamız için tuttuğun avukata genel vekalet vermişsin. Her türlü yasal işlemde seni temsil etmesine izin vermişsin.
Ama ben yani avukat prosedür böyle deyince ben de imzaladım.
Çok güzel tuzağa düşürmüşler seni. Avukat senin adına velayet davasına katılmış. Senin adına mahkemede konuşup velayetin babaya verilmesini istemiş. Al ifadesi orada. Adres olarak da eski evinin adresini vermişler celp eline geçmesin diye. Yani senin ruhun bile duymadan kızını aldılar elinden. Oyuna getirildin Türkan. Ve yasal olarak da onlara yapabileceğin hiçbir şey yok.
Nasıl yok? Abla sen hangi hangi avukata yetki vermiştin, onu bulalım.
Ben de yakasına yapışmak için gittim herifin yanına ama ofisini toplamış Tuna Bey.
Tuna, Tuna kim abla? Tuna, Tuna kim? Onu bulalım.
Kim olduğunu ben söyleyeyim. Rüçhan Hanım'ın kadim dostlarından birinin eski bir öğrencisiymiş. Yani sizin anlayacağınız Somer daha içeriden çıkmadan tezgah düzenlenmiş Rüçhan Hanım tarafından. Tamam Türkan. Tamam. Tamam kendine gel. Tamam.
Abla, abla sakin ol.
Tamam.
Abla sakin ol.
Türkan tamam, kendine gel.
İşte hasılı Müjgancığım, kendi oğlumun başını kendi ellerimle yaktım. Görünüşüne duruşuna aldandım. Türkan şöyle güzel, böyle güzel derken ay içinden bir şeytan çıktı.
Yani çok üzücü tabii. Herkes için çok üzücü bir durum bu.
Neyse ki aldım torunumu. Gerisi de umurumda değil. Ya Somer de ondan bir uzaklaşsın, başka bir şey istemiyorum. <laughs> Neyse ya, hep benden söz ettik. Siz ne yaptınız? Oğlun alışabildi mi?
Ya ilk zamanlar bayağı sıkılıyordu Uzay. İşte yeni yeni çıkıp dolaşmaya başladı. Alışıyor herhalde. Sabahtan bir çıkıyor, bütün gün yok.
Bir arkadaş bulmuştur o zaman kendine. E böyle böyle çevre edilecek işte.
Ay pasta koymayı unutmuşlar çocuğa galiba. Dur ben bir bakayım.
Alo.
Efendim?
Benim Türkan.
Numaran niye görünmüyor?
Yüzleşecek cesaretin olmayacağını düşündüm.
Senden mi korkacağım?
İyi. Evin önündeyim ben. Gel o zaman yüzleşelim.
Aa, bence oradan hemen uzaklaşmalısın. Bak ceza yersin. Malum uzaklaştırma kararı çıkardım.
Çok korkuyorsun değil mi benden?
Sen kimsin de ben senden korkacağım? Ha?
E tamam. Gel o zaman kapının önüne konuşacağız.
Sen bayağı palazlandın bakıyorum. Konuşalım Türkan Hanım. Tabii tabii konuşalım.
Kızım için hediye ettiğin zeytinlikte bekleyeceğim seni.
Aa, Rüçhan gidiyor musun?
Ay acil bir telefon geldi. Bir iki saatlik işim var.
Hay Allah.
Ee, Defne ile Ayla da burada kalabilir mi? Ay, hazır bu kadar mutlu olmuşken tadını çıkarsın. Ben dönüşte alırım onları.
Tabii ki kalsınlar.
Ee, bir de bir taksi rica etsem. Şoförün işleri vardı, onu gönderdim de.
Tamam. Hallederiz.
İnmek istiyorum.
Ayla. Çabuk annemi ara, gelsin alsın beni. Babaannem görmüyor.
Olmaz bir tanem, olmaz.
Ayla lütfen.
Bak Defneciğim, Rüçhan Hanım bize kızar. Beni de senin yanında bırakmaz artık lütfen.
Müjgan teyze.
Söyle canım.
Hani Sadık dedem senin arkadaşındı ya. Ara Sadık dedim, gelsin alsın beni.
Aa, ama bu hiç doğru olmaz canım benim. Bak babaannen seni bana emanet etti.
Lütfen Müjgan teyze. Bir kerecik göreyim Sadık dedemi.
Müdürüm oraya değil. Şuraya bir imza, sonra da buraya.
Oğlum kafamı kaldı ya. Efendim?
Sadık Bey, Müjgan ben.
Buyurun Müjgan Hanım. Öyle mi? Tamam, ben hemen geliyorum. Müjgan Hanım, rica etsem adresi mesaj olarak atar mısınız? Sağ olun.
E, müdürüm nereye gidiyorsun? Müdürüm imza.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.